Merhaba arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası'na ve evime hoş geldiniz. Yine farklı bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. Su taşı modeli dilim şal. Bugün sizlere anlatmak istediğim, yapımı çok kolay, dilim dilim eklenerek yapılan bir model. Bittikten sonra yaka bölümüne, yakaya gelecek bölüme şöyle püsküllerini yapıyoruz. Bu şalımızda etek bölümüne yapmıyoruz arkadaşlar püsküllerimizi. Bu şekilde yanlarında oluyor. Modelimiz bu şekilde. Bu kadar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Modelimi angora tarzı bir ip kullandım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar her zaman belirttiğim gibi hangi ipi alırsanız alın, üzerinde yazan numarayı kullanın. Bu modelimiz ebruli iplerle de güzel oluyor arkadaşlar. O şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi modelin yapımına geçelim. Modelime sekiz tane zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. sekiz. Zincirimi çektikten sonra tığımı dolamıyorum. Hemen ilk baştaki zincirime girerek zincirimi birleştiriyorum sık iğne yardımıyla. Bir tane yuvarlak elde ediyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı çift doluyorum. Yapmış olduğum yuvanın içerisine giriyorum. İkişer defada çekerek ilmelerimi üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar çift doluyorum. Yine aynı şekilde yuvama giriyorum. Bakın iki ilme aldım. iki ilme, iki ilme alarak üç defada biraz uzatarak trabzan yapıyorum. Kenardaki zincirimizi de sayarak üç tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç. Tığım, buradaki zincirimizi dört yapıyoruz arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Çift doluyorum. Tekrar yuvama giriyorum. Bakın iki, iki, iki çekerek üç defada çektiğim bir trabzan yapıyorum. Tekrar çift doluyorum. Biraz ilmelerinizi uzatarak yapın arkadaşlar. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Yine aynı yuvaya giriyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Yine dört zincir çift doluyorum. Yuvama girip yine üç tane trabzan yapıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Yine çift oluyorum. Yuvama giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İlk sıramızı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Şimdi geriye dönüyorum. İlk baştaki trabzana girmiyorum. Hemen yanındaki trabzana giriyorum. Bakın ilmeği, ipimi aldım. İlmeğimin içerisinden geçirdim. Yürütme yöntemi yapıyorum arkadaşlar. Bir sonraki trabzana giriyorum. İlmeğin içerisinden geçiriyorum. Yuvanın içerisine giriyorum. İlmeğin içerisinden geçiriyorum. Tekrar dört zincir. Yine çift doladım. Yuvaya tekrar giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum zincirle birlikte. Kenarımız sadece bu kenarda böyle arkadaşlar. Zincirle birlikte üç tane trabzan. Diğer taraflarda normal üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Çift doladım. Yine yuvama giriyorum. üç tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı tekrar çift doluyorum. Hemen şuradaki yuvama giriyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Çift doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. dört zincir, çift doladım. Tekrar bir sonraki yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Çok basit ve şık bir şal arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı çok kolay. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çift doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Dönmeden önce şöyle sıramı göstereyim arkadaşlar sizlere. Bu şekilde. İkinci sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Hemen ilk trabzana değil ikinci trabzana girerek yürütme yöntemini yapıyorum arkadaşlar. İpi alıyorum, ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Yuvama giriyorum aynı şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı çift doladım. Yuvamın içerisine giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte.
bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Çift doladım. üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar dört zincir. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki araya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Tığımızı hep çift doluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doladım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doluyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doladım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doladım. Aynı yuvaya giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip geriye döneceğim. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereceğim. Üçüncü sıramızda da kenarlara kılçık modeli uyguladım. Boşluğa bir tane model uyguladım. Ortaya kılçık modeli uyguladım. Yine burada tek model uyguladık arkadaşlar. Kenara da kılçık modeli uyguladım. Kenarlar hep bu şekilde gidecek. Orta hep bu şekilde gidecek. Buradaki bölümümüz de arkadaşlar, bir sonraki sıramızda şu boşluklara da birer tane bu şekilde model uygulayarak artırmamızı da yapacağız. Modelimizi bu şekilde devam edeceğiz.
Hemen burada yürütme yöntemimizi yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çift doladım. Boşluğa giriyorum. Zincirle birlikte üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doluyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tığımı çift doluyorum. Hemen bakın ara boşluğa giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çift doladım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çift doladım. Hemen buradaki orta kısma geliyoruz. üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrar çift doladım. Burası modelimizin tam ortası olduğu için arkadaşlar buraya yine üç tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvaya. Ortada ve kenarlarda bu şekilde model uyguluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çift doladım. Hemen boşluğa girip üç tane trabzan yapıyorum. Bu arada arkadaşlar böyle üç tane trabzan yapıp bırakıyoruz. Buradaki gibi yapmıyoruz. Sadece kenarlarda ve ortada bu şekilde model uyguluyoruz. Ara boşluk bu şekilde olacak arkadaşlar. Hep aralarına üç tane trabzan yaparak geçeceğiz. Kenarda ve ortada üç trabzan, araya zincir, tekrar üç trabzan yaparak bu şekilde kılçık modeli uygulayacağız. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doladım. üç tane trabzan yapıyorum.
bir, iki, üçüncü trabzanı da yaparak zincir çekelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çift doladım. Kenara boşluğa giriyorum bakın. Tekrar çift doluyorum. üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar çift doladım. Aynı boşluğa giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Püsküllerimi iki tarafına da yaptım ve şalımı bitirdim bu şekilde. Sizler de istediğiniz ölçüde yapıp kenarına püsküllerini yaparak şalınızı tamamlayın. Bu şekilde. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Farklı modellerle, farklı videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.